Oynarız ve yanımda da Ömer İşko var. <laughs> Konuşmuyor. Şimdi arkadaşlar muhteşem RP'lerimizi yapacağız. Ömer konuşsana lan. Konuşmayan gay. Allah. Gel lan buraya. Oğlum sen bana mı sniper sıkıyorsun lan söyle. Adam uçma hilesi açmış bana sniper sıkıyor. Ne gülüyorsun lan? Sen uçma hilesi ham yapacağım sen göreceksin ha. Gel lan buraya. Değişik.
Ölsen de artık değişik.
Arkadaşlar ben çok iyi oynadığım için Ömer'e saldım şu anda arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum yoksa.
Abi nasıl aldın?
<laughs> Küfür etme lan, bu videoda küfür kullanmıyoruz. Değil mi? Bip. Ne oldu lan? Al sana kafana dondurucu işin. Atamadım.
Salak. Lan ben orada mıyım? <laughs>
Evet.
Asıl ben şimdi başlayacağım dedim. Program açtım bekle. Program açtım.
Uçma programını mı açtın?
Yok tamam. Hayır oğlum ne alakası var?
Arkadaşlar bu önceki tur uçma programı açtı.
<laughs> Yine açarım ki.
Canım 100'dü. Onunki 45 falandı.
Hayır 15'ti.
15'ti. Adamı vuramıyor. Uçuyor adam. Ham. Geber lan. Bak deli modumu açarım. Görürsün.
Aç.
Dur açacağım. Bu tur bitsin.
Deli modunu açmadan ölecek anasını satayım.
Arkadaşlar ben bir dakika zor olmuş, tamam, 10 dakikayı tamamlamamız lazım. Hazır mısınız? Deli modum açık şu anda. Bekleyin ben şurada şey aura farmı.
Vay bir zırhımı alabilir.
Aura farmlamayayım. Ham ham. Kanka sabaha kadar beklerim ben.
Ben de.
Ben de sabaha kadar beklerim. Gel arkadaş olalım gel.
Ha aynen sen bana arkadaş olmayacağın için.
Gel kanka gel sarılayım sana gel gel.
Senin sarılman beni öldürebileceği için.
<laughs> Sana 40 vurmuş gibi sarılacağım kanka gel.
Ama bak git dedim sana harbiden mi? Bak bıçak alacağım elime göreceğim. Şimdi ya abi hayır ya.
Gel lan buraya. Değişik değişik geber lan. Aa bilmem ne.
Sen açtın öldür.
Hissettiğim bu şeyden yanımda kaldın. Yanımda kaldın. Aa, aa, yaramadı bak. Hani reçetem sırıtıyorlar.
Sus tamam bak sus harbiden. Çok pis oynayacağım en son.
Editlerken ben sana şimdi köpek suratı falan yap.
Hadi bay bay. <laughs>
Aa.
Ben sana dedim ama oynayacağım dedim.
Kayıtta mı lan? Kanka kayıt yok. Kaydı kapatmışım yanlış.
Sonra.
Nereme dürbünle şey yapıyorsun lan? Arkadaşlar bu Ömer'i tanımayanlar varsa Ömer. Adı Ömer.
Allah Allah. Çok büyük bilgi verdi. Oğlum niye benim telefon numaramı söylüyorsun sen?
Arkadaşlar Ömer'in telefon numarası söylüyorum. 0512 620.
Sallıyor.
Bu arada gerçekten sallıyorum telefon numarasını. Tarif etmeyi bile bilmem ben. Allah!
Allah.
Geber lan, buraya nasıl çıktım ben de bilmiyorum.
Oğlum buraya çıkmak kolay al.
Yok kanka, ben direkt tepeden aşağı düştüm.
Aa! Yalan. Gelme. Gelme.
Yaklaşırsan aşağı atlarım. Muhteşem evimizi hatırlıyor musun? Sen bana niye bozuk ev sattın lan? <laughs>
Oğlum bak orada admin bendim, ağlama seni var ya. Hadi ağlama oyna.
Arkadaşlar şimdi durun be, ben bunu yeneceğim. Yeni harita seçeceğiz. Tamam. Arkadaşlar şimdi silahlarımızı seçip başlayacağız. Yeni harita seçtik. Umarım güzeldir.
Bana kesin nişancı kullanmak yasak çünkü 3 saniyede ölecek.
40, bak arkadaşlar yalan söylüyor. Çok kötü oynuyor keskin nişancıyı.
Uçuyor lan bu.
Evet uçuyorum. Hile yaptım. Aa. Kanka yaklaşırsan döverim.
Kalkan açarsanız. Bir şey diyeceğim şimdi ya.
Kalkan malkan delmedi. Bıçak kalkanı delip içinden tornavida gibi delip geçti kalkan.
Ne diyor?
Ben böyle kalkanın içine başlarım ama.
Oğlum.
Arkadaşlar umarım iyi olur. Eski videolara gönderme. ZX'de. Ne oldu lan ZX'de?
Yunus beni bulmaya çalışıyor.
Görüyorum bu arada seni.
Ya oraya atamazsın ki zaten.
Sıkamam peki onu. Arkadaşlar insan telefondan oynayınca otomatik sıkıyor.
Abi.
Telefondan oynayanları çok seviyorum. Kendimi yani.
Uy <laughs> ne diyor?
Ne diyor oğlum, ben bunu yemem. Yiyeceğim, gel kanka sen acıktım. Açıktım. Ama bak seni döverim. Bu maç bitsin videoyu da bitireceğim.
O zaman çok dilenme de kuzucuk artık bitsin değil mi video?
Yo. Bitirmeyeceğim. Video sonsuza dek devam edecek.
Ya niye yok oluyor abi? Üstüne sıkmak istiyorum ben bazen.
Ne diyorsun lan sen? Arkadaşlar üstüne sık bak.
Abi vincin üstüne çıkmaya çalışacağım. Çıkmıştım bayağı da.
Roblox'u kaçak şeyler indirdik. Ömer'inki kaçaksa değil de.
Aynen.
Aa şey atladı.
Atladım bile.
Cerenimo! <laughs>
Abi Emirhan Çetin'e de gönderme yapmazsın ya.
Oğlum herkese gönderme yapıyorum ki. Sana bile gönderme yapıyorum bak. Adın Ömer. Allah aşağı düştü.
Oha. <laughs> Cümle karşıda gelir başına.
<laughs> Sen de cehennem yapsaydın neyse.
He?
Kanka dur. Dur kanka bir saniye. O zaman videomuzun sonuna geldik değil mi Ömer?
Evet.
O zaman Cerenimo! La!
Aa.
<laughs> O zaman bay bay.